Bir öğleden sonra sohbetinde sevgili Yaşar Ürük'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Vecdi Bey.
Yaşar Bey, bizim süremiz kısıtlı. Hangi birinden söz edeceğiz bilmiyorum. Tiyatrodan, sinemadan, müzikten ama isterseniz Urla'dan başlayalım. Madem ki Urla'dayız. Siz bilmiyorum gençliğinizde hatırlar mısınız? Urla'da da e, açık hava sinemaları varmış. Biraz oradan yola çıkalım.
Teşekkür ederim. Urla benim için özel çünkü e, bir evim burada, yılın büyük bölümünü burada geçiriyorum. İkincisi çocukluk yıllarım, babam benim belediyede memurdu. Belediyenin burada kampı vardı. Bu gördüğünüz arkadaki sahilde. Her yaz buraya gelirdik çocukluğumda. İşte Urla'daki yazlık sinemaları da o zaman gördüm, tanıdım. Ama salon açısından da Urla talihli bir ilçe. Osmanlı döneminde, Cumhuriyet öncesi bin dokuz yüz onlu yıllarda İzmir'in sinema salonu olan ya da sinema oynatılan bir salona sahip olan iki ilçesinden biri. Bir sinema salonu Bergama'da var, bir sinema salonu da Urla'da var. Bunun da nedenini e, azınlıkların yoğun olmasından dolayı diye düşünüyorum. Çünkü İzmir'deki sinema sektörüne baktığımız zaman Cumhuriyet öncesi dönemden söz ediyorum. E, Rum işletmecilerin hakim olduğunu görüyoruz sinema sektöründe. Ya az, biraz İtalyan işletmeciler var ve çoğu Rum işletmeci. Türkler sinema açıncaya kadar. Urla Yarımadası da biliyoruz ki Rumların en yoğun yaşadığı bölge. İzmir'de Cumhuriyet ya da göç öncesi. O yüzden o şeyle bir işletmeci de burada sinema salonu açmayı akıl etmiş ve sinemaya sahip olmuş bir ilçe Urla.
Evet, peki e, açık hava, iki tane açık hava sineması vardı deniyor.
İki tane, evet. Evet, evet. Bir tanesi burada İskele'deydi. Yakında hemen Urla Ağaçlı yolun kenarında. Öbürü de Urla merkezdeydi.
O zaman demek ki e, henüz bu arkeolojik kazılar yapılmamış. Şimdi çünkü baktım o bahsettiğiniz yerde kazılar var.
Evet. Evet, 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 evet. Yani şeyin Klazomenai ve Limankent burada iç içe iki antik şehir. Onların kazılarından bir tanesi de o sinema alanına denk geldi.
Evet, peki İzmir'in sinema tarihinden biraz söz edelim. Ee, herhalde çocukluğunuz e, İzmir'in merkezinde bir takım sinemalara gitmişsinizdir. Ee, en çok sinemalar hangi bölgede toplanmıştı? Daha çok e, zannediyorum Osmanlı'da ilk e, İstanbul'la birlikte neredeyse aynı aynı yıl içinde İzmir'de sinema başlamış.
Birkaç hafta önce <laughs> hatta. Yani o kilit bir tarih var, on bir Aralık. İstanbul'da Sponeck'teki o meşhur film gösteriminin olduğu tarih. O on bir Aralık bin sekiz yüz doksan altıdan bir, bir hafta on gün kadar önce İzmir'deki gazetelerde yine bir kine-, kinematograf ya da sinema makinesiyle hareketli film gösterildiğini e, biliyoruz. Bunun Daha eski bir tarihe bir belge çıkmadıkça, gazete çıkmadıkça İstanbul ya da başka bir şehirde benim için İzmir ülkede ilk sinema oynatılan yer kabul ettiğim bir şehir oluyor. İzmir'in böyle bir önemi var.
Ama on altı Aralık diye de bir şey var, bir gazete haberi.
O, o şimdi şöyle, on bir Aralık İstanbul'daki gösteri ama on Aralık tarihli İzmir'deki Hizmet Gazetesi'nde bir müddettir Frank Mahallesi'nde sinema diyebileceğimiz film oynatıldığının haberini okuyoruz. Yani o bile bir gün öncesi <laughs> İstanbul'daki olayda.
Frank Mahallesi deyince şimdiki İzmir'deki yeri,
Şöyle, Kültür Park, Alsancak ve de bütün şeye kadar, Gümrüğe kadar, limandan gümrüğe kadar olan rıhtım boyunu düşünebiliriz. Yani arka tarafta Basmane ile Fevzi Paşa Bulvarı ile sınırlanmış. Oradan kuzeye doğru olan şehrin Punta'ya kadar olan bölümün Frank Mahallesi. Çünkü bütün azınlıkların iş yerleri, bankalar, ticaret merkezi, yani sermaye grubu orada. Onun dışında e, Rum mahallesi var, Ermeni mahallesi var o bölgede, Arap mahallesi var. Sonra da Türklerin ve Yahudilerin oturduğu yerleşimler başlıyor. O bölge ekonomide de ticaret hayatında da çok canlı bir bölge İzmir'de.
e, birinci kordon üzerinde de sinemalar var, fotoğraflardan hatırladığım.
Var, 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 var. Şimdi tabii bir şeyde her ne kadar bin sekiz yüz doksan altıdan itibaren çeşitli salonlarda sinema diyebileceğimiz film oynatıldığını görüyorsak da salon olarak burası sinema salonu olarak yapıldı diyeceğimiz ilk üç salonu da Kordon'da görüyoruz bin dokuz yüz sekizde. Önce İstanbul'daki gibi Pate Kardeşler geliyor, bir salon yapıyor. Daha sonra onun yanında Palas Sineması açılıyor. Sonradan Tayyare olacak olan sinema. Arada da Parizon var. O da Sakarya Sineması ya da lüks adıyla da çalışıyor bir dönemler o sinema. Daha sonra sinema sayıları artıyor hızla. Evet. Çünkü İzmirliler sinemayı çok seviyor. Film seyretmeyi çok seviyor. Benim çocukluğumu sordunuz. E, şimdi iki ayrı dilimi var bu serüvenin. Bir tanesi salonda film izlemek. Yani hemen hemen her semtte salonu olan bir şehirdi İzmir. Benim e, kitabı da yazarken çıkardığım sayı elli beşe yakın salon var İzmir'de. Onun dışında yazlık sinemalarda da Türkiye'de bir imparatorluk İzmir. Uzaktan yakından ki ikinci büyük şehir yazlık sinema sayısı açısından Adana'dır. Yarısı kadar bile Adana'da yazlık sinema yok. İzmir'de iki yüz altmış tane yazlık sinema var. Ve ben çok şanslıyım. Bir de sinema delisi bir çocuktum ben çocukken. Ben atlardım otobüse, o çok uzak semtlere gider, film seyrederdim. Bu iki yüz altmış yazlık sinemanın liste yaparken çıktı ortaya. iki yüz elliye yakını da ben film izlemişim. Ve de sinema defteri tutardım o yıllarda. İşte her gece her iki tane filmden bir yaz boyunca ortalama iki yüz film izlemişim. Yönetmenlerine not vermişim, oyuncularına not vermişim. Böyle bir sinema cennetiydi İzmir. Hatta size ilginç bir örnek vereyim. Ee, şeyin yazlık sinemaların altın dönemi diyeceğimiz ellilerin ikinci yarısıyla bütün altmışları katarsak yetmişlerin ortalarına kadar söz gelimi altmış beş yılında İzmir Belediyesi'nin o zamanki mali işlerine bakan Varidat Müdürlüğü'nün kayıtlarından, çünkü sinema biletleri damgalanıyordu o dönemde. Şimdiki gibi şey değildi. Damga üzerinden de vergi alıyordu belediye.
Damgalanan bilet sayısına baktığımızda bin dokuz yüz altmış beş yılında bir haftada yedi günde beş yüz elli bin bilet damgalandığını görüyoruz. Yani bir haftada beş yüz elli bin kişi İzmir'de şeye gidiyor. Televizyon da yok, düşünün bunun etkisini.
Hangi semtlerde yoğunluktaydı sinemalar?
Şöyle, ben ona kitapta da aynı şeyi söyledim ve bu terminolojiyi ilk ben kurdum. İzmir'de sinema vadileri var. Şimdi salonları e, örnek alırsak ilk sinema vadisi Çankaya, Mezarlıkbaşı ve İki Çeşmeli'ye tırmanan Eşref Paşa Caddesi boyunca sıralanan sinemalar. Yani Lale Sineması bunun içinde, Yeni Sinema bunun içinde, Tam bunun içinde, Asri Sinema bunun içinde. Yukarıya çıktığımız zaman Şenocak, Ferah, Kulüp, bu sinemalar birinci vadi. İkinci vadi Kültür Park açıldıktan sonra şehir Tepeci'ye doğru Fevzi Paşa Bulvarı ve Gaziler Caddesi üzerinde genişlemeye başladığında ikinci sinema arteri, sinema vadisi doğuyor. Orada da neler var? İşte İkbal Sineması var, Yıldız Sineması var, Kulüp Sineması var, Büyük Sinema var, arkadan daha sonra açılan Ülkü Sineması var, Kocakıran var. Bunlar giriyor devreye. Daha sonra üçüncü sinema vadisi Kemeraltı'nda oluşmaya başlıyor. İşte Elhamra'yla, Şan'la, Konak'la, Sema'yla oluşan bir zincir. Daha sonra da semtlere yayıldığını düşünüyoruz. Karşıyaka ayrı bir bölge, Bornova Buca ayrı bir bölge olarak. Böylelikle sinema vadileri yerleşmiş oluyor şehre.
Evet. Siz İzmir doğumlu musunuz?
Ben İzmir doğumluyum.
Evet. Ee, şimdi sizin biyografinizde bildiğim kadarıyla e, tiyatro eğitiminiz var, müzik eğitiminiz var.
Evet.
E, nasıl oldu bu yolu seçmeniz? Yani aile etkisi var mı? Sizin temel olarak hedefiniz neydi çocukken? Yani tiyatrocu olmak mı, müzisyen olmak mı?
Hayır, tam tersi. Ben e, ciddi şekilde bilim adamı olmak istiyordum. Üç tane şey var, köşe başı var benim hayatımda. Benim kafamdaki çizgi ortaokulu bitirdiğim zaman Ankara Fen Lisesi'ne gitmek. Fen Lisesi'nden sonra ODTÜ'ye gidip fizik okumak. Sonra atom fiziği üzerine yüksek lisans yapıp Amerika'ya gidip uzay ve matematik okumak da benim çizgim. Şimdi çok uzun, bu belgesele sığmayacak kadar ayrı bir hayat hikayesi o. Üç sefer ben direklerden döndüm. O yüzden bir rastlantı sonucu e, o yıl askere gitmemek için, eğitimi sürdürmek için opera bölümünün sınavına girdim. Tek kişi kazandım. Ayrılamadım okuldan. Opera eğitimi görmeye başladım. Sonra opera eğitimini görüp üçüncü sınıftayken e, bir oyunda, devlet tiyatrolarında da oynuyordum. Yan yanaydı okulda zaten tiyatro. E, Cüneyt Bey geldi Ankara'dan. Bir seyrederken o dönemde bölge tiyatrosu olmamıştı. Ankara'dan geliyordu oyuncular. Beni ilk kez gördüğü için dönemin İzmir Tiyatrosu Müdürü Ragıp Bey, kim bu, nereden buldun diye sormuş. Benimle konuşmak istedi. Dedi ki ne yapacaksın operayı? Bir lafı dedi bağıra bağıra dört saatte zor söylüyorlar. Tiyatro daha çağdaş sanat, daha toplumcu sanat. Gel Ankara'ya alalım seni okula.
Ha.
Tek öğren oyunculuk yetiştiren okul biliyorsunuz Ankara Konservatuvarı'ydı.
Ha.
Olur dedim, gittim oradaki sınavları kazandım. beş yılda orada Ankara'da tiyatro bölümünde okudum. Böyle geldi ama e, böyle bir çizgide İzmir araştırmak, sanat kültürü araştırmak ya da diğer İzmir tarihini araştırmak nerede çıktı derseniz, ben Ankara'ya konservatuvara gittiğimde okulu çok sevdim ama ortamı, ilişkileri ya da gidişatı çok sevmedim. Dedim ki bu iş benim hobim olmayacak, mesleğim olacak. Hayatına bir hobi bul. yetmiş üç yılının Eylül ayıydı. Yaşadığın ve yetiştiğin şehri araştır diye kendi kendime karar verdim. Ankara Milli Kütüphane'nin Bahçelievler'de kapısından içeri girdim. Giriş o giriş. O günden bugüne minimum altı saat, sekiz saat her gün bu şehri çalışıyorum.
Önce Ankara'yı araştırarak mı başladınız?
Hayır.
Yok.
Ankara Milli Kütüphane'de İzmir'de basılmış gazeteleri tarayarak başladım.
İzmir'e başladınız. Tabii.
Okul bitince de o çalışmalar İzmir'e nakli oldu.
Evet. Peki, e, Osmanlıca okuyabiliyor musunuz?
Biraz okuyabiliyorum. Yani her şeyi okuyamıyorum ama orada biraz kendi kendimi yetiştirdim ama ciddi bir de eğitim görmem gerekiyor. Fakat o konuda çok yardımcı olan çok arkadaşım var.
Arkadaşlar. Peki müzik serüveniniz, müzikle ilgili İzmir müzik tarihini de e, sizin kadar kapsamlı bilen çok kişi yok İzmir'de.
Evet, çünkü ilk başladığım, adını ilk ortaya atan bu çalışmalara başladığım konu İzmir müzik tarihi oldu. kırk dokuzuncu yıl bu sene. İşte müzik tarihi kitabı da her şey iyi giderse, bir sorun çıkmazsa önümüzdeki yıl bitirmeyi hesaplıyorum. Çünkü tahminimden büyük boyutlara çıktı. O kadar derin olduğunu ben de başlarken bilmiyordum. Benim müzikle ilişkim işte, e, lise yıllarındayken T R T Çok Sesli Koro sınavı açtı. O koro sınavını kazandım. Ben Muammer Sun'un öğrencisi oldum. Bana her şeyi, notayı da, ilk müzik bilgilerini de rahmetli hocam Muammer Sun öğretti. Sonra İzmir Konservatuvarı'nın opera bölümü öğrencisi oldum. Orada o işi geliştirdim. Ankara'da tiyatro okurken yatı, parasız yatılı okuyordum. Boş zamanlarımda Adnan Saygun Hoca'nın çalışmalarına giriyordum. Necil Kazım Akses Hoca'nın çalışmalarına giriyordum. Muammer Hoca'nın sürekli yanındaydım. Muzaffer Arkan'ın koro çalışmalarına giriyordum. Müziği bırakmadım. Mezun olduktan sonra hayatımda üç büyük koro kurdum. Bir tanesi Atatürk Çocuk Korosu bin dokuz yüz seksen bir yılında kurdum. Sonra ilk defa Türkiye'de bir ilçede, Salihli'de e, çok sesli çocuk korosu kurdum. E, şehir tiyatrosunu da ben kurdum Salihli'de. Görevlendirilmiştim. Daha sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında İzmir Büyükşehir Belediyesi Çocuk ve Gençlik Korolarını kurdum. on beş yıl yöneticiliğini yaptım. Sonra bölge müdürü olunca tiyatroda aksatacağım diye orayı başka bir öğretmen arkadaşa bıraktım. Bu türde müzik çalışmalarım oldu. Çok sayıda film ve dizi müziği yaptım. Sahne otuz beş tane oyunun sahne müziklerini yaptım. Senfoni orkestrası için eserler besteledim. Birçok sayıda çocuk şarkılarım var. Öyle de müzikle iç içe. Piyano hayatımdaki en iyi arkadaşım diyebilirim.
Evet. Peki piyanoyu da okuldayken mi? Evet.
Evet, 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 evet. Sonra da bırakmadım hiç. Ee, piyano gittiğim her yerde var benim ve piyanosuz yapamıyorum.
Yapamıyoruz.
Peki bu çok güzel çünkü sizin meslek yaşamınızla hobiniz aynı. Galiba en güzel şey de yani e, keşke genç arkadaşlardan izleyen varsa hayatında hobisiyle meslek yaşamını buluşturan insanlar çok mutlu.
Tabii.
Ben de onlardan biriyim çünkü bizim boş vaktimiz yok.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
yirmi dört saat çalışıyoruz ama yirmi dört saatte keyif aldığımız bir işi yapıyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Eee, çok yakınlarda eee, Temmuz başında eee, sonuçlanan İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali aslında sizin iki ilgi alanınızı buluşturan bir etkinlik oldu.
Hı hı.
Eee, zannediyorum eee, hem film alanında hem de müzik alanında çok sayıda sanatçı yetiştirdi İzmir. Yani işte bir yanda Saygun, öbür tarafta eee Ayhan Işık'tan işte Tanju Okan'a, Sezen Aksu'lara, gönüllü yazarlara.
Çok, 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 çok.
Yani İzmir'in bu kadar verimli bir toprak olmasını neye bağlıyorsunuz?
Şimdi tabii, eee, çok kadim bir şehir olması, kadim bir şehir olmasının yanı sıra, eee, antik dönemden bu yana sanatla, kültürle, iklimin de getirdiği etkiyle olacak ya da ne diyelim on altı tane uygarlık İzmir'den gelmiş geçmiş. O uygarlıkların yarattığı bir şey, kompoze kültür birikiminden de olsa gerek. Burada yetişen insanların galiba biraz algısı, vizyonu, bakış açısı, evet, evet, evet farklı oluyor.
Çok kültürlülük var değil mi burada?
Yani şimdi benim çocukluğumda Ermeni arkadaşım da vardı, Rum arkadaşım da vardı, çok sayıda hala Yahudi arkadaşım da var. Haliyle onlarla da beraber yaşarken ortak müzik de yaptık biz bunlarla. O kendi gelip işte bir Ermenice parçayı seslendirdiğinde ya da Yahudi bir arkadaş bir Ladino müziği seslendirdiği zaman, aa bu ne diyorsunuz? Sizin ülkedeki başka yaşıtlarınızdan daha önce onları örnekleri öğrenip, bilip e, beyninize, kültürünüze, geninize yerleştirme şansınız oluyor. Bu tabii ileride bu tür mesleksel çalışmalar yaptığınız zaman size bir zenginlik, bir doku ya da bir katkı olarak müthiş işe yarıyor.
Ama şimdi yetişen gençlerin bu şansı yok ne yazık ki. Yani o çok kültürlülük artık e, fazlaca yok. Yani elbette Yahudi arkadaşlar var ama Rumların sayısı herhalde çok az değil mi?
iki yüz iki yüz elli kadar Rum kökenli İzmir'de var.
Evet. Evet.
Ermeni kökenli neredeyse hiç kalmadı.
Hiç kalmadı.
Ama Yahudi azınlık sayısı İzmir'de, yani İzmirli Yahudilerin sayısı yanılmıyorsam bin iki yüz elli bin üç yüz civarında şu anda.
Var.
Evet.
Evet, evet. Peki e, sizin ilgi alanlarınız müzik, tiyatro, sinema. Bunun dışında da başka kitaplarınız var biliyorum.
Ama tarih şimdi İzmir tarihi her şeyden önce çok önemli. İzmir tarihiyle çok ilgileniyorum. Onun dışında e, Fotoğrafçılıkla çok ilgileniyorum. Fotoğraf çalışmalarım var, fotoğraflarım var. O fotoğraflardan basılmış kartpostallar var. Bir de benim yirmi, yirmi üç İzmir kitabım oldu. Bu yirmi üç İzmir kitabının fotoğraflı olanlarının tamamının fotoğraflarını ben çektim. Yani kendi kitaplarımın fotoğraflarını kendim çekiyorum. Dolayısıyla hem bir telif sorunu olmuyor hem de o kullandığınız cümlenin ya da yaptığınız açıklamanın hangi açıdan görüntüyle vurgulanması gerektiğini daha iyi bildiğiniz için kadraj yapma beceriniz de o da tiyatrodan gelen bir beceri olduğunu düşünüyorum. Bir şeyi kadrajlamanın e, yararı çok oluyor.
Peki çocukluğunuza tekrar dönersek, çocukluğunuzda izlediğiniz, İzmir sinemalarında izlediğiniz filmlerden bir şey kaldı mı aklınızda?
Hepsi. Hepsi, hepsi, hepsi duruyor olduğu gibi. Mesela o dönemdeki e, büyük prodüksiyon filmleri çok özlediğimi hissediyorum zaman zaman. İşte onlar üst üste oynamaya başlamıştı çünkü. Ben Hur, On Emir, Kleopatra, siz de çok iyi biliyorsunuz. O bir şahıs şahsı vardı onların, böyle üçer saatlik devasa sinemaskopta yeni çıkmış teknoloji filmlerde ve iyi oyunculukları da varmış. Yani baktığınız zaman o zaman sıradan oyunculuk değilmiş onlara. Ee, o yüzden o şeyleri özlüyorum. Mesela çocukluğumdan kalan çok kaliteli o dönemlerdeki Walt Disney filmleri vardı biliyorsunuz. O Walt Disney filmleri de ciddi bir şey taşıyormuş. Onları da çok özel hale geliyorsunuz. Sonra o açık hava sinemalarında ya da salonlarda film izlemenin bir başka e, ne diyelim tarzı vardı. Bir başka üslubu vardı. Kaldı ki ben açık hava sinemasında bir gişede bilet de sattım. İçeride aralarda anons da yaptım, gazoz da sattım. Şey tıngırdatıp patlata patlata gazoz açıp. Yani o yüzden e, hatta konservatuvarda Ankara'da tiyatro bölümü sınavlarına Cüneyt Hoca çağırıp da hazırlanırken yazlık sinemanın güneş altında sahnesinde hazırlanıp da gittim ben. Aylarca güneşte prova yaptım.
Peki, e, benim de çocukluğumda İstanbul'daki e, sinemaları, yazlık sinemaları hatırlıyorum. Önceden konser olurdu, sonra sinema, filme geçilirdi. Burada öyle bir gelenek oldu mu?
Şöyle, e, şimdi İzmir'de genellikle yazlık sezon bir Mayıs'ta başlar. Dayanabilen sinemalar ki çoğu yirmi dokuz Ekim'e kadar bunu sürdürürdü. Hatta arada yağmurlu geceler olurdu. yirmi dokuz Ekim epey serinlemiş bir hava olurdu. O Eylül ve Ekim döne-, Ekim dönemindeki biraz daha seyirci sıkıntısı çekebilecekleri geceler böyle amatör İzmir orkestraları vardı ki orkestralardan da nice değerli sanatçılar yetişti. Onların, e, sahne alıp o şeyden önce, filmden önce böyle bir, e, yarım saatlik konserler verdiği geceler oluyor idi.
Olurdu.
Ama bu bir gelenek ya da sürekli yapılan bir şey değildi.
Yerli sinema mı, yabancı sinema mı daha çok olurdu? Bir de yabancı filmler dublaj mıydı o zamanlar?
Çok istisnalar hariç, tabii dublajdı, çok istisna, İzmir'de orijinal film oynatan iki sinema vardı zaten salon. Yazlık hiç yoktu orijinal oynatan. Bu sinemalardan bir tanesi sürekli orijinal oynatan ki İngilizcemiz ilerlesin diye giderdik biz onlara, Elhamra sineması.
Altyazılı.
Altyazısız ya da altyazılı.
Altyazısız o.
Altyazısız da oynattığı oluyordu ama orijinal oynatıyordu Elhamra. Arada bazı filmlerde de Tayyare Sineması orijinal film oynatıyordu. Onun dışında hepsi dublajdı. Ancak sinemalar belli, işte siz de biliyorsunuz şirketlerle anlaşmalı, dağıtım şirketleriyle anlaşmalı oldukları için yerli film oynatanlar hep yerli oynatırdı. Yabancı film oynatanlar hep yabancı. Mesela Eşrefpaşa'da aynı sokakta İzmir'in çok önemli iki açık hava sineması vardı. Biri en büyüğüydü zaten. Şenocak sürekli yerli oynatırdı. Lozan Sineması sürekli yabancı oynatırdı.
Evet.
Arada çok özel vizyon çıkmış. İlk defa İzmir'de oynatılacak. Bazen İstanbul'daki filmciler yazın da devreye film sokabiliyorlardı. Şeyde arada çıkmış filmleri. Mesela Şafak Bekçileri bunlardan biridir o altmış üç yılında. Ee, işte Göksel Arsoy'un oynadığı film. O yaz döneminde geldi oynadı. Yabancı film oynatan sinemada şey yaptı. Gala yaptı diyelim. Bunlar ama istisnaları. Yoksa yerli yabancı oynatan filmler sinemalar diye ayrılıyordu.
Evet. Eee, şimdi eee, sinema sektörü İstanbul'da. Hatta o kadar ki eee, burada birçok üniversite önce dokuz Eylül'le başladı. Hatta Ege ile başladı, dokuz Eylül'e geçti sinema televizyon. Eee, oradan çıkan bütün mezunlar İstanbul'a göç etmek zorunda kalıyor ama eee, Tunç Başkan'ın bir hayali var. Sektörün bir bölümünü hiç olmazsa eee, buraya çekmek. Çünkü doğasıyla, eee, iklimiyle, tarihsel özellikleriyle.
Doğal platoları var.
Evet, platolar.
Ondandır. Aha.
Bu olabilir mi? Yani İzmirli, İzmir'den çıkan sinemacıları burada çalışmaya e, sevk etmek, onları burada tutabilmek, İzmir'i bir sinema kenti haline getirmek sizce e, mümkün bir rüya mı?
Bu açıdan mümkün değil. Sizin söylediğiniz perpes-, perspektifte mümkün değil.
Hı.
Çünkü e, burada kullanılabilecek eleman sayısının çok üstünde mezun veriyor buradaki okullar.
Hı hı.
Yani her mezununu burada bu şehir besleyemez.
Yapamaz. Evet.
İkincisi bu bir de altyapı işi. Sinema altyapı isteyen bir iş. Yani stüdyo olacak, plato olacak, laboratuvar olacak, o adamları besleyecek yan sanayi olacak, olacak, olacak bir sürü şey.
Evet.
İstanbul bu imparatorluk haline dönmüş. İzmir'in belli bir oranda, belli bir sayıda bir grubu burada beslemesi olası. Ama İstanbul'la rekabet gösterecek oranda böyle bir kulvarda gitmesini ben olası görmüyorum.
Belki altyapı e, zamanla oluşabilecek bir altyapı olabilir. Değil mi? Yani stüdyolar.
Çok zor, çok zor görünüyor bu açıdan baktığınız zaman bana. Ama İzmir düzenleyebileceği festivaller, yarışmalar ya da başka sinemanın başka alanlarında evet çok öncü bir şehir haline gelebilir.
Evet.
Yani sektöre başka açılardan kapılar açabilir. Mesela bu fırsatı bir dönem kaçırmış. bin dokuz yüz altmış bir yılında Kültür Park'ta bir sanat festivali yapılıyor. Sonra bir grup gazeteci diyor ki bu festivalin içinde sinema festivali yapalım diye.
Hı hı, hı hı.
Ve de İstanbul dışında ilk kez ki o dönemlerde İstanbul'da tartışmalı film festivalleri yapılıyor, sorunlar çıkıyor.
Çok, çok.
İlk defa bin dokuz yüz altmış bir yılı Ağustos ayında İzmir'de Fuar Filmleri Festivali düzenleniyor.
Da Antalya başlamadan, hatta Antalya altmış dörttür mesela.
Ha ha.
Evet.
Evet, evet. Antalya'nın başlamasına neden İzmir.
Evet.
İşte. O Fuar Filmleri Festivali bir sefer yapılıyor. Bazı sıkıntılar çıkıyor. İşte Denize İnen Sokak birinci seçiliyor. Ulvi Uraz en iyi oyuncu seçiliyor.
Hiç görmüş müydünüz Denize İnen Sokağı?
Hayır, onu izleyemedim bir türlü.
Ben de izleyemedim. Galiba yok Türkiye'de kopya.
Evet, evet. Yani İstanbul'da da eğer yoksa şeyde, okulda ya da Mimar Sinan'da
Yok. Söylenen şu, o, Paris'te bir festivale gönderildi ve ondan sonra kayboldu.
kopyalar kayboldu diye.
Kayboldu diye.
Şimdi tabii o dönem İzmir'deki festivale sınırlı sayıda kopya olduğu için filmcilerin elinde, işletmeciler de çok böyle festival süresince film bağlamak istemiyorlar.
Tabii.
Her gece bir film gösteriliyor.
Tabii.
Neyse o film festivali ikinci senesini yaşamıyor. İki sene boşluktan sonra o boşluktan yararlanan Antalya, şimdi bu sene kaçıncısı yapılıyor? yetmiş küsura ulaştı.
altmış beşi geçmişti ama tam yetmiş olmadı.
yetmiş sekiz, e, olmadı mı daha? yetmişe mi gidiyor?
Olmadı. Olmadı. Ee, daha Cannes Festivali yetmiş dört bu yıl.
Doğru, doğru.
Var var.
Pardon, pardon. elli sekiz galiba, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam öyle bir şey olması lazım ama Antalya'nın olmasına neden İzmir'in bu konuda tıkanmasıdır.
Öyle bir şey altmış civarında olabilir. Evet, evet. Ama yani, e, en azından sanatçı potansiyeli yetiştirdiği sanatçılar açısından çok zengin. Belki bir de yurt dışından, yani yurt dışından gelen sinemacı daha çok tarihsel bir ortam arayabilse, burada bulabilir. İşte doğa, iklim vesaire koşullarında, yani yurt dışından gelen sinemacıların belki stüdyoları zaten onlar bir günde çekim yapılıyor, gönderiliyor kendi.
İşte Paralı Askerler'den sonra da çok gelmedi arkası burada. En son Paralı Askerler'de yapıldığı zaman evet.
E tabii bürokratik sıkıntılar. O yüzden de İzmir Sinema Ofisi'nin e, kurulması çok önemli. Çünkü İzmir Sinema Ofisi gelen sinemacılara kolaylık sağlamak, önlerindeki engelleri e, bir anlamda yok etmek için e, kurulmuş bir destek kuruluşu.
Hı hı, hı hı.
İşte bir takım şeyler başlıyor. E, İzmir'de festivalde ilk yıl e, birinciliği kazanan filmin burada yeni filmini çekerse o yönetmene, o yapımcıya, daha doğrusu doğrudan doğruya yapımcı hedef burada. Yapımcı yeni filmini burada çekerse, en azından böyle yüzde kırkını filminin İzmir'de geçirirse o zaman işte üç yüz bin liralık bir e, lojistik destek. Yani ekip geldi burada, e, otelleri vesaire, buradaki harcamaları.
Tabii, tabii.
Bu aslında küçük küçük İzmir'i bir sinema kentine doğru e, götürecek adımlardır. Ama dediğiniz gibi vitrin her zaman festivaldir. E, sinema kentleri, işte bakın Venedik Festivali e, Cannes'dan da eskidir.
Evet. Tabii, tabii.
E, Ve üstelik de yani en olmayacak zamanda, Mussolini zamanında başlatılmıştır. Belki de tam şu, hani bir o karşı propagandaya karşı bir propaganda unsuru olarak o festivali başlatmışlardır falan.
Evet, çok doğru. E, bakın az önce söyledik. Antalya'yı o festival kadar parlatan bir şey oldu mu hiç?
Olmadı.
Ki Antalya'da Expo'da yapıldı biliyorsunuz. Ona rağmen o Antalya Film Festivali Antalya denilince ilk akla gelen şey oluyor, unsur oluyor.
Evet. Bir kente yani kimliğini kazandırabilecek e, etkinliklerden biridir.
Tabii.
Tıpkı e, işte Bergama'sı, Sel, Efes'i vesaire gibi. E, onlar tarihsel e, boyutlar ama çağdaş boyutta da e, bir festival çok şey kazandırabilir.
Şimdi bakın bir örnek vereyim. Sinema değil ama İzmir bir fuar yarattı biliyorsunuz.
Evet, evet, tabii,
otuz altıda Kültür Park'a taşıdı bunu. O fuarın yerine koyacak hiçbir şey yapamadı o zamandan beri.
evet,
Fuar o kadar baskın çıktı, o kadar başarılı oldu ki işte neredeyse seksen yılı geçti.
evet.
O geçen sürede e, fuarın yerine bir şey koyamadınız ama fuar çok doğru bir örnekti.
Fuar tarihiyle ilgilendiniz mi bu arada?
Tabii canım. Tabii, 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 tabii.
Bu fuarın tabii şöyle bir boyutu var. Ee, giderek bütün dünyada olduğu gibi o tek sanayi fuarları artık sektörel fuarlara dönüştü.
İşte ihtisas fuarlarına döndü.
Evet, şimdi onu da yeni bir yeni e, İzmir'in fuar alanında e, o ihtisas fuarları yapılırken şimdi daha kültürel bir fuara dönüştü.
Evet.
Zannediyorum hani İzmir fuarının hani daha çok kültürle hem bir yanda etkinlikler bir yanda da belki kültürel bir
Şimdi iki fuar dünya çapında İzmir'de. Bunlardan bir tanesi Marble, yani mermer fuarı dünya çapında.
mermer
Dünyadaki iki büyük Milano ile beraber mermer fuarından biri. Öbürü de gelinlik ve moda fuarı.
gelini tabii.
Gelinlikte hatta tek tabanca neredeyse o kadar şey.
Çünkü zaten İzmir e, tekstil alanında, moda tasarımı alanında da e, bence önemli merkezlerden biri. O konularda hani İstanbul'da bir tasarım kentidir ama İzmir özellikle moda tasarımı alanında çok ciddi e, adımlar atmakta.
Kes. Tabii fuarın değişimi, yani fuar İzmir'in şeyde Gaziemir'de kurulması, Kültür Park'ın o alanda terk edilmesi başka bir nostaljik şeyi arttırdı.
Evet, evet,
Söylemi arttırdı, İzmirlilerin şikayetini arttırdı. Eski fuarımızı özlüyoruz, eski fuarımızı özlüyoruz diye.
evet,
Ösen, özlenen tabii orada açılan fuarının yanı sıra e, gazinolar, tiyatrolar, o kültür.
evet, evet.
Yani Türkiye'nin başka hiçbir şehrinde İstanbul'daki sanatçıların bu kadar çok sayıda gazinoya gelip aynı gece girdiğiniz zaman altı ayrı gazinoda ülke çapında altmış sanatçıyı birden görme şansı buluyordunuz.
Vardı.
İşte yazlık bahçeler, açık hava tiyatroları, Türkiye'nin bütün kalburüstü tiyatroları, devlet tiyatroları da dahil fuarda e, tabii gelip izleyebiliyordunuz.
Hepsi gelirdi.
Pay, onlar peyderpey bütün yaz süresince gelip oynuyorlardı. O bir şeydi. Fuar bir e, özel şeydi, ne diyelim, özel bir buluşmaydı, özel bir randevuydu, bir ritüeldi. Herkes giyinip giderdi, Bütün akrabalar, uzaklarda oturan yakınlar fuar zamanı size gelirdi, misafirlik olurdu.
Gelirdi.
Yani tabii işte başka kentlerden onları fuara götürmek bir özel şeydi, törensel bir olaydı.
Ve başka kentlerden gelinirdi. Tabii. Tabii.
İzmir bu güzellikleri yaşadı fuar sayesinde.
Evet. Belki bu e, tıpkı Expo'lar gibi, Expo da bir kültür fuarıdır çünkü.
Tabii canım, tabii.
E, ben Sevilla'daki Dünya Fuarı'nda e, Türkiye Pavyonu'nun kültür sorumlusuydum.
Hı hı.
Yani o yüzden bütün bir e, altı ayını izlemek şansım oldu fuarın. Gerçekten de her ülke kendi kültürünü bütün zenginliğiyle tanıtabiliyor o fuar içinde.
İşte İzmir iki sefer Expo şeyini kaçırdı. İki kez direklerden dön- döndü.
Evet, inşallah e, bu süreç e, devam kaldığı yerden devam edecektir ve ben
Yani iki bin sekizde ve iki bin on beşte gitti o şey.
evet, evet, ileride olabilir.
Ee, inşallah yakalar bir gün.
E, peki, e, zannediyorum süremizi de e, doldurduk. E, Yaşar Bey, çok çok teşekkür ediyorum ve e, Türk İzmir'in kültür tarihine yaptığınız katkılardan ötürü de size çok teşekkür ediyorum. Çok değerli kitaplar yaptınız. Ee, önümüzdeki e, belki sonbaharda sinema ile ilgili kitabınız çıkacak. Ondan sonra dediğiniz gibi müzik gelecek.
Evet.
Ee, bütün bu çabalarınız için İzmir size gerçekten borçludur. Ee,
Yok canım, ben onu şuradan yola çıkarak yaptım diyelim konservatuvardayken. Ben parasız yatılı okudum eğitim hayatım boyunca. E, babam beni okutamazdı. Parasız yatılı okurken de çok pahalı öğrenci oldum. Konservatuvarda da çok pahalı öğrenci oldum. Bir sürü şey yaptılar benim için. E, o zaman kendime verdiğim bir söz vardı. İki söz. Bir, e, hangi yaşta eğitilmek istenen, eli tutulmak istenen, yardıma ihtiyacı olan genç ya da çocuk görürsem hiçbir şey beklemeden ona yardım edeceğim diye kendime verdiğim bir söz vardı. Bir de ömrümün sonuna kadar yaşadığım ve yetiştiğim şehri araştırıp o konuda geriye eser bırakma, bırakacağım diye bir sözüm vardı. Onları yerine getirmeye çalışıyorum ben. O, o da mutluluk veriyor, hayata bağlanmanızı sağlıyor.
evet,
İleriye umutla bakmanız için bir havuç oluyor önünüzde.
ne güzel.
Ben teşekkür ederim size.
Ne güzel. Yolunuz açık olsun. Sevgili seyirciler, bugünkü keyifli sohbetimizi burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta yine başka bir sanatçı dostumuzla e, karşınızda olacağız.